Şeyda abla, bu hafta çekim yapacak mıyız?
Evet, şehir dışında yapacağız ama Ferit ile bir türlü anlaşamadık.
Nereye gitmemiz gerekiyor?
Bak şimdi ben biraz araştırdım ve komik insanların olduğu bir yer buldum.
<laughs> Öyle bir yer mi varmış? Tam sana göre.
Değil mi? İşte YouTube kanalımıza farklı bir içerik olması, ilgi çekmesi için buraya gitmeyi önerdim. Ferit pek istekli değil.
Abla, bir espri yapsaydın, gitmezsek daha çok yapacağını söyleseydin, işe yarardı belki. <laughs>
Ben yarına kadar onu ikna ederim. Yarın da esprilerin diyarı Olimpos'a gider. Muazzam bir çekim yaparız.
Olur abla, ben gideyim şimdi. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ferit abi, ikna oldun mu?
Olmuş oldum maalesef. Bütün gün buna nasıl dayanacağım bilmiyorum. Tutku'ya söyle bu kısımları kessin, Şeyda üzülmesin.
Ne kadar da düşüncelisin ama. <laughs>
Olimpos bizi bekler.
Video girişini dışarıda yapıp gidelim.
Hello, herkese merhaba.
Evet arkadaşlar.
Saçların da bayağı havalıymış. Hair boy. Hayırlı olsun. Çok güzel olmuş. <laughs>
Dakika bir gol bir. Daha yeni açtık ya.
Tamam tamam. Hadi devam edelim.
Bizonlar da orada görüyorsunuz.
Bakın biz onlara bakıyoruz. Onlar bize bakıyor. <laughs>
Sabret abi. <laughs>
Burada kapat Yusra. İlerleyelim bakalım. Güzel bir şeyler bulursak açarsın.
İlerisi dağlık ya. Çok bir şey yok.
Ben dağları severim. Ben deniz kenarı da değil. Dağ manzarası. Dağ.
O yüzden Şeyda sevdin.
Tamam, bu güzeldi. Gelmeden şu ilerideki ağacı araştırdım. Çek Yusra, anlatayım.
Kayıt başladı abi.
Şimdi bu ağaç yedi yüz yıllık falanmış. Adı Menengiç. Bu ağacın altında hiç ot bitmezmiş.
Ben en geç saat dokuz gibi gelmiş olurum. <laughs>
Ya Şeyda, komik insanların olduğu ada dedin. Bizi buraya getirdin. Kalktım araştırma yaptım. Ağacı anlatıyorum. Yaptığın espriye bak.
Abi bu kadar komboyu ben de beklemiyordum.
Kapat Yusra, kapat. Şeyda'dan başka espri yapan da yok zaten. İmkanın varsa kaç.
Pam para pa para pa pam güldür güldür para pa para pa pam para pa para pa pam para para pa para pa pam güldür güldür.
Well, we won't get tired of seeing this, will we? The athleticism, the connection, the accuracy, that's a great goal.
Şinasi ve arkadaşı tanıtım videosu çekmektedirler. Fakat Şinasi arkadaşını trollediğini fark etmemiştir.
Merhaba, ben Şinasi. Bıyıklarıma bakım yaparım. Sanalika'da yönetmenim. Melek gibi bir insanım.
Para pa para pa pam, para pa para pa pam, para pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa para pa pam, para para pa para pa pam, güldür güldür. Dünyayı anlamaktaki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılır mısın ve de sen de söyle. Para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür. Para pa para pa pam, para pa pa para pa pam, para pa pa para pa pam, güldür güldür.
Hayır, hayır, hayır. Sosyal medya üzerinden konuştuğum kız beni buluşmaya çağırıyor. Hem de bugün kafeteryada. Ne oldu Oxe? <laughs> Esip gürlüyordun. Gidince kedi gibi miyavla bakalım. O da değil de stres yaptım. Ya kızla konuşurken pat diye kesilirsem? Çoktan seçmeli şıklı sorularla bombardıman edilirsem? iki bin on altı Türkiye'si gibi gruplarda elenirsem? Yok yok, çok güzel olacak. İlk olarak üstümüzü başımızı düzeltelim. Fıtı fıtı fıtı. Hey anam, hey babam. Brad Pitt misin be mübarek? Neyse, abartmayalım. altı bölü on tipimiz ile on bir bölü on adama kafa tuttuk. Hadi bekletmeyelim, çıkalım.
İyi güzel gidiyoruz da bir şeyler mi alsaydık? Tabii yahu. Dümdüz kütüğüm. Şu botanikadan bir koşu gül alıvereyim. Abi bana oradan iki gül sarı verir misin?
Gül fidesi mi?
Gül abi normalinden.
Gül fidesi işte normalinden.
Hasbinallah çattık ya. Abi normal dalından olmuş gül istiyorum.
Tamam tamam istiyorsun da markete gidip boya soranını gördüm. Hadi sıhhi tesisat dükkanına gidip elektrik bandı soranı da gördüm. Ama ilk defa ham madde satan yere ürününü soranı görüyorum. Ucuza falan mı almaya çalışıyorsun? Onlar pahalıya patlar. Fide al can ver. Ne güzel işte yetiştirirsin.
Sana ne kardeşim? Allah Allah ya. Pahalıysa pa- yine pahalı. Alacağım. Neyse abi güzelce paketle onu benim için. Hadi bereket versin. Selam. Bu güller senin için.
Ama benim güllere alerjim vardı.
Ah yine kırk yılın başı kafam çalışıyor. Onda da duvara tosladık. Olacak şey mi ya?
Bir şey mi dedin?
<clears throat> Ha yok yok. Buluşalım buluşalım dedin. O vakit geldi.
O zaman sorularla başlayalım.
Allah'ım atağa kalkıyorum. Tüm sureleri bir çırpıda okuyumu versem? <clears throat> Evet dinliyorum.
Hayat boyunca hepimiz çılgınlıklar yaparız. Senin ne gibi çılgınlıkların var?
Flash belleği güvenliksiz kaldırıyorum. Böyle şak diye çekiyorum. <laughs> Beni çılgın işte. Evden çıkmadan tüm fişleri çekiyorum. Bir de faturaları son gün ödüyorum. Uhu, çılgınca yaşıyorum kendimce.
Hı?
Biz neden bunları konuşuyoruz? Ne bileyim, burcumu sor, yükselenimi sor. Bad boy mu olmak lazım? Karanlık mı takılalım illa? Trafik cezam var. Hem de üç tane.
Nazara geldim. Ben de göz var Oksi.
Bilmem mi, sende öyle bir göz var ki tutmadan adama alnımızı tersten okutursun. Yalan makinesi yerine gözlerini kullansalar o gözlerine bakan bir daha yalan söyleyemez. Amerika'da da C I A, F B I o gözlerini oyar.
Hamburgercide yatar kalkarsın.
Ne diyorsun sen be? Bir an cidden inanmıştım.
Vallahi ben de inanmıştım. O zaman şey yapalım. Ee, ben gideyim.
Ben de işime döneyim.
Bırakayım mı seni?
Yok yok istemez.
Olmadı böyle.
Okse.
La yine?
Bir daha görüşmeyelim.
Tamam be, gidiyoruz işte.
Merhaba. İsminiz nedir? Emre, ben de memnun oldum. Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Balık kraker midir nedir? Ha, kriter. Severim. Sürpriz yapmayı. <laughs> Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim. Saçlarının bir tek teli için tanımam ki her şeye silerim. Biz de Galatasaray taraftarı olarak Di Maria'yı istiyoruz. Lay la la lay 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 la.
Dedi ki götür beni aya aya aya.